Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurukum veşkuru li ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bisabri vesselah. İnnallâhe ma'as sabirin. Ve la tekulu lime yuqtelu fi sebilillahi emvat. Bel ahyâ'un velâkin lâ teş'urûn. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَرَحْمَةُ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecmain. Ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbim. Yarın Allah'ım sınava girecek olan binlerce müminin kardeşlerimize ve pazar günü sınava girecek olan binlerce müminin kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ve kardeşlerimize ve tüm sevenlerimize ve sevdiklerimize ve bana zihin açıkları ihsan eyle Allah'ım. Zihnimizi açık eyle. Soruları doğru cevaplandırmayı hepimize nasip eyle. Sınavlardan başarılarla geçmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım devletimize, milletimize, vatanımıza, çevremize, sevenlerimize ve sevdiklerimize, bizleri seven, sevmeyen herkese hizmet etmeyi, ailemize dahil hizmet etmeyi hepimize nasip eyle Allah'ım.
Dualarımızı boşa çevirme Allah'ım. Dualarınızı kabul etmiyorum deme Allah'ım. Bu muydu ettiği dua, bu muydu ettiğiniz dua? Bu muydu kıldığınız namaz? Bu muydu yaptığınız ibadet diye dualarımızı, namazlarımızı, ibadetlerimizi yüzlerimize, yüzlerimize boşa vurma ya Rabbim. Yüzlerimize vurma Allah'ım. Yüzlerimize birer paçavra gibi atma Allah'ım. Allah'ım, gelecek olduğumuz, okumuş olduğumuz şu anda okuyor, okuyor durumda olduğumuz üniversitelerimizin gelecek olduğumuz açık öğretim vize sınavlarından başarılarla geçmeyi tüm müminin kardeşlerimize, mümin arkadaşlarımıza, mümin sevenlerimize, sevdiklerimize ve bana bu sınavlardan başarılarla geçmeyi sen hepimize nasip eyle. Zihinlerimizi açık tut. Allah'ım soruları doğru cevaplandırmayı hepimize nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Okumuş olduğumuz aşrı şeriflerin yüzü suyu hürmeti için, etmiş olduğumuz duaların yüzü suyu hürmeti için, yapmış olduğumuz ibadetlerimizin yüzü suyu hürmeti için, kılmış olduğumuz cuma namazlarımızın yüzü suyu hürmeti için, bugünkü eda edecek olduğumuz teravih namazlarımızın ve yarınki kılacak olduğumuz, yarınki tutacak olduğumuz, bugünkü eda, ede, bugünkü eda edecek olduğumuz teravih namazlarımızın ve yarınki tutacak olduğumuz oruçlarımızın mübarek yüzü suyu hürmetleri için Allahümme ya Rabbena ya tekabbel minna bi hurmetinil Fatiha. Allahümme salli ve sellem.